Sanat Akımları 101 serisi. Sanatın nerede başladığını hiç merak ettin mi? Hazırsan ilk sayfayı açıyoruz. Tarih öncesi sanat. Tarih öncesi sanat, insanın ilk kez kendini ve çevresindekileri ifade etmeye çalıştığı bir dönem. Henüz yazı yok, şehirler kurulmamış, teknoloji sıfır. Ama yine de insanlar bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Bu dönemde avcılık ve toplayıcılık yapan insanlar bir yandan işlerini yaparken bir yandan da bir şeyler anlatma ihtiyaçlarını duvarlara resimler yaparak gösteriyorlar. Peki neyi çiziyorlar ve neyle çiziyorlar? Çizimlerin çoğunu ise hayvan figürleri oluşturuyor. At, geyik, bizon, mamut bunların en önemlileri. Peki neden hayvanları çiziyorlar? Çünkü bu dönemde insanlar avcı ve toplayıcı. Yani bu hayvanlar hayatlarındaki en önemli varlıklar. Ama sadece hayvan çizimleri yok. İnsan figürleri, ellerin negatif baskıları ve semboller de mevcut. Ya peki bu insanlar bu resimleri nasıl çiziyorlar diye soracak olursan da tabii ki doğadan topladıkları maddelerle. Toprak, kömür, hayvan yağı gibi maddelerle kendilerine renkler oluşturuyorlar. En çok kullanılan siyah ve kırmızı pigmentlerdi bu arada. Ve elleriyle duvarlara resimleri çiziyorlardı. Peki bu çizilen mağara resimlerinin anlamları neydi? Daha çok sembolik veya dini bir işlevi olduğu söyleniyor. Bunlar özellikle av sahneleri, avın başarılı olması için yapılan büyü ve ritüellerin bir parçası olduğu söyleniyor. İnsanlar çizim yaparak doğaya ve av hayvanlarına etki etmeye çalışmış olabilirler. Bir diğer iddia ise de şamanik inançlar ve bunların uygulanması. Bu resimler güneş ışığından uzak, mağaranın en karanlık yerlerine yapıldığı için bu zamana kadar korunabilmiş. Hatta öyle ki 1880 yılında İspanya'da ilk paleolitik mağara resimleri bulunduğunda insanlar bunu sahte kabul etmiş. Ta ki Fransa'da benzerleri bulunana kadar. Bu dönemde sadece resimler değil, küçük heykeller de yapılmış. Çıplak kadın, Willendorf Venüsü. Kadın vücudunu abartılı şekilde gösteren bir heykelcik. Bunun da doğurganlıkla ilgili olduğu söylenir. Tarih öncesinde sanat sadece kendini resimde ve heykelde değil, aynı zamanda mimaride de göstermiş. Göbekli Tepe gibi eski yerleşim ve tapınak yerlerinde de sanatın etkilerini görebiliyoruz. Kısacası tarih öncesi sanatta amaç estetik değil. Hayatta kalmak, doğayla iletişim kurmak ve inanmak. Sanatın temelleri işte tam bu dönemde atılıyor. Diğer bölümde görüşürüz.